Şimdi gel YouTube geçmişini nasıl sileceğiz tamamen? Bunu hemen hızlı bir şekilde göstereceğim. Hemen işte Google giriyoruz oradan, Google Chrome'dan arkadaşlar. Ana sayfaya geldik. Buradan YouTube hesabınız zaten açık olacak. YouTube ana sayfasına girdik. Burada YouTube hesabınız zaten açık. Benimki şu an burada açık olduğunu gösteriyor. Soldaki sekmelerden geçmişe tıkladığımızda bütün geçmişimiz burada. İzleme geçmişimiz. Burada sağdaki sekmelerden de tüm geçmişi yönet sekmesine tıkladığımızda burada işte geldiğimiz istediğimiz sayfa burası. Şimdi arkadaşlar burada birkaç şeye de değineceğim. Geçmişinizin kaydedilmesini istemiyorsanız direkt buraya tıklayıp, tamam mı? Şimdi buraya kapat dediğinizde bütün geçmişiniz artık kayda alınmayacak. Yani kayıt altına alınmayacak. Ve burada da geçmişiniz süreli olarak silinmesini istiyorsanız işte 3 ayda bir, burada şu an 3 ayda bir bütün geçmişim otomatikman siliniyor. Ya da 18 ay ya da 36 ay diye yapabilirsiniz. Veyahut etkinlikler otomatik olarak silinmesin diyebilirsiniz. Yani hiçbir şekilde bütün geçmişim kalsın diyorsanız buna da tıklayabilirsiniz. Burayı anlattıktan sonra geçmişe tekrar dönelim ana sayfaya. Şimdi burada arkadaşlar dediğimiz gibi tamamen geçmişimizi nasıl manuel silebiliriz? Buradaki sil tuşuna bastığımızda tüm zamanları sil diyoruz. Tamam mı? Şimdi burada arkadaşlar sil dediğimde bütün geçmişim silinecek ve tertemiz bir sayfa açılacak. Eğer ki burada işte yine sil dediğimizde özel bir tarih aralığı istiyorsanız tarihi burada yazıyorsunuz, seçiyorsunuz buradan istediğiniz tarihi. Burada da hangi aralık olmasını istiyorsanız ikisini seçip sonraki deyip sil dediğinizde o aralık siliniyor ya da kısacası bugünü sil diyebilirsiniz. Arkadaşlar video buraya kadar, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenin, like atın ve abone olun. Hoşça kalın.